Merhaba arkadaşlar, merhaba DaVinci Resolve severler. Bu dersimizde DaVinci Resolve ile nesne arkası yazı efekti nasıl oluşturulur bunu öğreneceğiz. Tabii ki burada nesne arkası yazı diyorum ama bu yazımız normal. Şöyle F X Library'e gelelim. Titles bölümünde iki boyutlu bir yazı da olabilir. Fusion'da oluşturabileceğimiz üç boyutlu bir yazı olabilir. Hatta nesne arkasında herhangi bir başka nesneyi de görüntüleyebiliriz. İlle de yazı olmasına gerek yok bu yöntemle. Şimdi ben bu dersimizde Fusion'da üç boyutlu bir yazı oluşturacağım. Ve şöyle de bir videom var bu arada, bunu bir oynatayım. Bakın bir araba geçiyor. Bu arabamızın arka tarafında bir üç boyutlu yazı tutacağım. Şimdi normal şartlarda buraya ben bir üç boyutlu yazı eklersem arabamızın önünde bulunacaktır bu. Bu yazıyı arabanın arkasındaymış gibi, hani diğer tarafındaymış gibi nasıl gösterebiliriz? Şurayı kapatalım. Bir başa alalım. E, bunu üç boyutlu hazırlayacağım için Fusion'a gelmek istiyorum. Gitmek istiyorum Fusion sayfasına. O yüzden bunu New Fusion Clip diyerek bir Fusion klibine dönüştürelim. Sonra Fusion'a gelelim. Evet, burada şu düğümleri şöyle bir aşağıya alıyorum biraz. Daha önce hatırlarsanız yazı takibi dersinde zaten üç boyutlu yazı nasıl eklenir görmüştük. Ancak bir kere daha bunu bir tekrarlayalım. Burada araç kutusunu açıyorum. Text yazıyorum. Ve burada Text üç D seçiyorum. Bunu şöyle yukarıya e, sol taraftaki pencereye sürükleyip bırakalım. Alta basılı tutalım. E, fare tekerleğini de basılı tutalım. Bakın burada gezinebiliyorduk. Buraya ben ne yazayım şöyle? üç B yazıyorum. üç B yeterli. Extrusion'a geliyorum. Extrusion depth'i birazcık artırıyorum. Burada sağ tıklıyorum. üç B Options yani üç B seçeneklerinden Lighting'i açalım. Birazcık görelim burada. Sonra buna bir tane Renderer üç D ekleyelim. Evet, ben büyük harfle aradım ama büyük harfle aramamakta fayda var. Çünkü bazen araçları bulamayabiliyor İngilizce karakterler olduğu için. Renderer üç D'yi ekledik. Bunu ekledikten sonra bir tane de şu araya Merge üç D ekleyeceğim. Işığımızı buna eklememiz için gerekli çünkü. Hemen Merge üç D'yi de ekliyoruz. Keşke yazıyı seçip ekleseydik. Fark etmiyor. Şuraya Shift'e basılı tutarak geldiğimizde ekleyecektir. Hemen Merge üç D seçiliyken buraya dir yazıyorum. Yani Direction, Directional Light'ı da seçiyoruz, ekliyoruz. Burada bir e, setup gerçekleştirmiş olduk. Şimdi bu yukarıdaki grubu aşağıdaki grupla birleştirme zamanıdır. Bunu nasıl yapacağız? Şu render'ın output'unu e, media in'in output'una bağladığımızda otomatik olarak bir merge oluşturacaktır.
Şimdi text'i seçelim. Text'e bir renk ekleyelim. Şöyle mavi tonlarda bir renk belirliyorum. Bakın burada görüyoruz üç B'yi. Ben bu üç B'yi yazısını şöyle birazcık aşağıya alacağım. Tam olarak arabamı şimdi, arabayı daha doğrusu şurada e, maskeleyeceğim konumdan itibaren bir yerde tutayım. Şimdi yazıyı birazcık aşağıya alıyorum. Birazcık da sağa almak istiyorum. Şöyle. Burada tracking bölümünden arasını açıp kapatabilirim. Kontrole bastığımız zaman bakın bunu hani daha hassas bir şekilde yapabiliyoruz. Başkaca dilerseniz font bölümünden yazıyı değiştirebilirsiniz. İstediğiniz yazıyı. Ben şu anda basit bir yazı tutuyorum. Hiç fark etmiyor. Bakalım başkaca ne yapabiliriz? Size'ı birazcık artırabiliriz pekala. Şöyle artıralım. Burada bir bakalım döndürme, rotate. Biraz da döndürelim. E, Renderer üç D'ye gelelim. Şurada enable diyelim. E, ışıklandırmayı aktif hale getirelim. Şurada e, kontrol basılı tutup uzaklaştığımızda Directional Light'ı da seçtiğimizde bunun e, hani yönlendirmesini bir yapalım. Şöyle rotation'da ışıklandırmayı çok daha uygun bir hale getirelim. Bakalım parlaklığı nereye verebiliriz? Şöyle alttan bir yerden vurmuş gibi olabilir. Hani burada taşıyabiliyoruz. Ancak taşımalar şu an için herhangi bir işlem görmüyor. Bununla ilgili gerekli araştırmaları yapacağım. Şimdi Text üç D'ye tekrardan bir gelelim. Bir bakalım bunu e, Translation'da Y ekseninde birazcık şöyle aşağıya doğru alabilirim. Şimdi bakın oynatalım. Arabamızın e, üç boyutlu yazının arkasında kaldığını görüyoruz. Biz maskeleme yapacağız. üç boyutlu yazı arabanın artık diğer tarafında kalacak. Şurayı bir düzenleyelim. Bunun için sağ tıklıyorum. Line up all tools to grid diyorum. Göze daha hoş bir şekilde bunları diziyorum. Tekrardan Arrange Tools'ta to grid diyebiliriz. Birazcık da bunları şöyle sol tarafa doğru getirebiliriz. Bunları birbirine yakın tutmak iyidir. Ve gerekirse gruplar oluşturup e, daha sonrasında çünkü diğer gruplarla birleştirmek adına bu önemlidir. Böyle kompakt halde tutmakta fayda var. Şimdi bunu yaptık. Acaba bu arabayı nasıl ön tarafta tutabiliriz? Bunun için tekrardan şöyle bir edit'e gelelim. Burada ben e, arabanın hani orijinal videosunu tekrardan sürüklüyorum şöyle bu videonun üzerine. Ses dosyasından yine kurtuluyorum. Aynı uzunluğa getiriyorum. Bu üstteyken bunu seçiyorum. Color bölümüne geliyorum. Yukarıdan clips'leri kapatıyorum. Birazcık daha alan kazanabilmek için. Maske bölümüne geliyorum. Serbest maskeyi seçiyorum. Shift F'ye basarak burayı birazcık genişletiyorum. Şimdi ben burada şöyle hızlı bir seçim yapacağım. Bakın normalde şöyle basılı tuttuğumuz anda tabii daha yuvarlak e, seçimler yapabilmek mümkün. Ben bununla çok uğraşmayacağım. Hızlı bir şekilde köşelerinden bunun seçmek istiyorum. Maksat örneklendirme olsun. Hani dersi çok fazla da uzatmak istemiyorum. Sizler burada çok daha iyi seçimler pekala yapabilirsiniz. Bakın şimdi ben burada seçimi yapıyorum. Birazcık daha şöyle şurada lastikler çok kare gözükmesin. Basılı tutalım. Daha yuvarlak seçimler yapabiliriz. Evet, seçimi gerçekleştirdik. Shift F ile tekrardan buradan çıkalım. Burayı bir fit edelim. Şimdi benim yapmam gereken bunu takip etmek, taramak. Hemen tracker'a geliyoruz. Tracker'a geldikten sonra buradan itibaren bunu tarayacağız. Aşağıda bunu klipte de tutabiliriz. Frame'de de tutabiliriz. Frame'de tuttuğumuz zaman e, buradaki seçimi sağa sola daha rahat bir şekilde taşıyabiliyoruz. Ama şu anki aşamada klipte durabilir, fark etmez. Yalnız ben burada üç D'ye yani kaldırıyorum. üç D'lik bir durum yok. Çünkü tamamen location, yani konumla ilgili bir şey sol taraftan sağ tarafa doğru gidiyor. Herhangi bir dönme de söz konusu değil. E, kamera hareketlerinin ileriye geriye zoom yapması da söz konusu değil. Pan ve tilt olsun. Hani pan sağa sola, tilt yukarıya aşağı falan, bu hareketleri kontrol ederken kullandığımız seçenekler, bunlar kalsın, sorun değil. Şimdi hemen şuradaki düğmemize tıklayacağız. Track forward düğmemizdir bu. Ve bir tarama yapacağız. Bakın tarama işlemini yaptık. Şöyle bir geriye gelelim. Bakın şurada ne yaptık? Buradan itibaren başladı taramamız. Şuradan itibaren aracımız hareket ettiği sürece üzerindeki maskede onu taramış oldu. Şimdi belli yerlerde haliyle bakın şimdi maske konumunu kaybediyor. Frame'e alırız bu tür durumlarda. Frame'e aldıktan sonra bunu birazcık şöyle şu bölümleri seçip şuradaki maske bölümleri tümüyle seçip buralara tekrardan getirerek maskeyi e, tekrardan takip ettirebiliriz. Ben burada videoyu çok uzatmak istemiyorum. Örneklendirme için bunu yapıyorum. Şimdi bunu yaptık. Bakın yazımız e, görünmüyor. Yazımızın görünmesi için bu bölümde, node bölümünde, düğüm bölümünde add alpha output diyoruz. Ve alfanın buradaki çıktısını alpha output'a bağlıyoruz. Bakın şimdi ben oynatacağım. Burada oynattıktan sonra hemen artık yazının e, arabanın diğer tarafında kaldığını görüyoruz. Yalnız şu alt tarafların çok uygun olmadığını görüyoruz. Dikkat ederseniz. Yazıyı isterseniz birazcık daha küçültebiliriz. Bunun için hemen ne yapalım? Şöyle edit bölümüne bir gelelim.
Burada Fusion bölümüne geçmeden önce D'ye basıp bu klip seçiliyken bunu aktiflikten bir kaldıralım. Tekrardan Fusion'a gelelim. Yazıyı şöyle seçelim. Bu yazıyı kaldıracağız şimdi. Yukarıya doğru kaldıracağız. Yazıyı birazcık yukarıda tutalım. Kontrole basılı tutarak sanki karşı taraftaymış gibi tutalım. Şimdi tekrardan gelelim buraya. Bir bunu D ile tekrardan aktif hale getirelim. Oynatalım bakalım. Bakın yazının gayet güzel bir şekilde arka tarafta kaldığını görüyoruz. Burada e, hemen Color'a gelelim. Şu kenarlarda e, yumuşatmalar yapalım birazcık. Hemen bunun için e, tekrardan Window bölümüne geliyoruz. Şu kenarların birazcık daha yumuşak olmasını sağlamak için softness'ı birazcık artırıyoruz. Şöyle. Inside bölümünü de birazcık artırabiliriz. Outside'da birazcık rastgele geliş güzel bir şekilde artırabiliriz. Kontrol F ile bir tam ekran yaparız. Bakın buraların bulanık olduğunu, daha bulanık olduğunu görüyoruz. Bakın dikkat edin. Şuradan geliyor. Yazı arka tarafta artık kalmış oldu. Tabii Fusion'da bir tanınması gerekiyor öncelikle. Şimdi şuralarda bir sorunumuz olmuş. Dikkat ederseniz. Tabii ben tam anlamıyla seçemediğim için oldu. Kara denk geldiği için. Ben maskeyi yukarılardan bir yerden seçeceğime birazcık daha aşağıdan seçmişim. O yüzden sanki araç burada e, buradaki nesnenin içinden hani geçiyormuş gibi oluyor. Burada siz maskeyi çok daha güzel bir şekilde belirlerseniz bu sorunu yaşamayacaksınız. Ayrıca yine problemlerimiz var. Maske sonlara doğru arabayı takibi bıraktığı için burada maskeyi düzenlemek gerekiyor ki şuralardan bir yerden takip oluşsun ve yazıyı da burada buna göre arkada bırakabilelim. Bunun için şöyle yapabiliriz. Fusion'a geliriz tekrardan. Tabii Fusion'a geldiğimiz için burada eğer aktifliğini hani aktif burada aktif halde D'ye basalım. Aktiflikten kaldıralım. Fusion'a gelelim. Yazıyı birazcık daha küçültmekte fayda var. Hani bu etkiyi ortadan kaldırabilmek için Text'e geliriz. Burada size'ı birazcık daha düşürürüz. Şöyle bakalım. Evet. Biraz daha yine bu tarafa şöyle arabayı bir baş tarafa bir yere alalım. Şu taraflara getirebiliriz pekala. Hani onların da artık çok belirgin olmasının önüne geçmiş olabiliriz. Burada tam ekran yapamadık. Edit bölümüne gelelim. Şöyle tekrardan bir tam ekran yapalım. Bakın. Burada tabii şöyle şuradan D'ye basıp bunu tekrardan aktif hale getirelim. Tam ekran yapalım. Oynatalım. Şu anda çok daha az bir şekilde sırıtacaktır.
Evet, dediğim gibi buraya normal yazı da ekleyebiliriz. Bu normal yazıyı da nereye ekleriz? Örneğin Effects Library'de title'ı şöyle text'i alırız. Bunu iki videonun arasında bir yerde tutabiliriz. Örneğin şu videoyu yukarıya bir yere taşırız. Buraya da geliriz. Yazımızı buraya ekleriz. Ardından bu arabamız buradaki yazımızı da, tabi buradaki yazıyı şöyle inspector'ü açarak birazcık büyütebiliriz. Size diyelim bakın. Şöyle yazıyı büyütebiliriz burada. Şöyle şu kadar yeterli. Evet, bu arada yazı tipini de değiştirdim. Renk de ekledim. Bakın. Şöyle normal yazıyı. Tabi burada Fusion klibini bir aktiflikten bir kaldırırsak olmuyor. Şöyle yapabiliriz. Şunu bir aktiflikten kaldıralım. Fusion'a gelelim. Burada Media In'den bir bağını koparalım. Bakın üç D yazı gözükmesin. Edit'e tekrar gelelim. Artık burada tekrardan bunu bir aktif hale getirelim. Hatta bunu daha iyi görüntüleyelim. Şöyle şerit haline alalım. Tabii ki daha iyi görüntüleyebiliriz bu şekilde. D'ye basalım, aktif hale getirelim. Bu sefer dikkat ederseniz yazının hani arka tarafından geçiyor iki boyutlu bir yazının. Tabii ki burada bazı sıkıntılar olabilir. Yine yazıyı sağ tarafa doğru çekmemiz gerekebilir. Bunu da yapabilirsiniz. Ya da üç boyutlu bir nesne ekleyebilirsiniz. Yine o da arabanın arkasında kalacaktır. Ayrıca bir eleştiri daha getirilmesi gerekiyorsa hani üç boyutlu çalışmalarda, görsel efektlerde her detay önemli. Örneğin araba burada hareket ederken şurası şeffaf cam bölümü. Bu arka taraftaki e, renkli olan kısmında aslında buralarda da gözükmesi gerekiyor. Bu da çok e, detaylı bir çalışma gerektiriyor haliyle. Evet arkadaşlar, böylece bu tür çalışmalarda yapabiliriz. Yani dediğim gibi hem e, üç D nesneler, hem iki boyutlu nesneler, hem de üç boyutlu nesneleri e, bir şeyin arkasında bırakabilmek için e, burada maskeleme yöntemi kullanıyoruz. Hatta bir kişi de geçebilir bu yazının önünden. Bu sefer o kişinin tüm hareketlerini maskeleriz. Yani rotoskop yaparız. Bununla ilgili ayrıca e, Fusion'da da yapacağım bir çalışmam olacaktır. Kafamda var böyle bir düşüncem. Evet arkadaşlar, böylece bir dersimizin daha sonuna gelmiş olduk. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın diyorum.